Sanrılar aksini gösteren pek çok kanıt olmasına rağmen kişinin çevresindeki diğer insanların paylaşmadığı, desteklemediği, doğru olduğunu düşünmediği düşüncelere sarsılmaz bir inançla bağlı olmasıdır. Bu sanrılar pek çok farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Perseküsyon sanrıları, yani zarar görme sanrılarında kişi çevresindeki insanların ona kötü niyetli bir şekilde zarar vermek istediklerini düşünebilir. Yoldan geçen ve kendisine gülümseyerek el sallayan bir adamı kendisini takip ettiği, evini gördüğü ve zarar vermesiyle ilgili planlar yaptığını düşünebilir. Burada zarar görme bir yelpazeye yayılabilir. Bana zarar vermek istiyor, benim hakkımda kötü düşünüyor, öldürmeyi düşünüyor'a gidecek kadar geniş bir yelpazeye yayılabilir. Burada sanrıların gelecekle ilgili olması ayırıcı bir önem taşır. Geçmişte olan, başına gelen şeylerden daha çok şu anda bir ani tehlike altında olduğunu ya da gelecekte başına çok daha kötü şeyler geleceğini düşünmesi önemlidir. Obsesyonda da bu düşünceleri görebiliriz. Fakat obsesif düşüncelerden farkı, perseküsyon sanrılarında kişi bu düşünceleri garipsemez, yabancı fark etmez ve bunları doğru kabul ederek onlarla ilgili ciddi bir uğraşa girer. Kendisini korumak için çok yoğun önlemler alabilir, insanlardan uzaklaşabilir, kendisine, sevdiklerine, çevresindekilere zarar verebilir. Bu nedenle de işlevselliğini, iş hayatındaki, aile hayatındaki, sosyal hayatındaki düzenini çok derinden etkileyebilir. Perseküsyon sanrıları fark edildiği zaman önlem alınması gereken bir durumdur.